Evet, video başladı gençler.
Hadi bakalım hadi.
Hadi bakalım. Merhaba. Merhaba de bakalım.
Merhaba de Güneş.
Merhaba. Güneş merhaba da sen de.
Sen de merhaba de Güneş.
El salla Güneş.
Hadi el salla Güneş.
Güneş. <laughs> Merhaba.
Aferin ha.
Evet.
Ayaklarını indir ama biraz.
Biz bir sallanıyoruz.
He.
Aa bak
He.
Salıncağı beğendiniz mi gençler? He? Güzel mi salıncak?
Güneşle.
He?
Tamam. Tamam canım el sallayın. Hadi Mustafa dedeye de el sallayın.
Ne?
Evet.
Ayten abla, asansörü salla çay doldurayım.
Mustafa canavar var değil mi?
Evet, havalar ısındı. Bahçe sezonu açıldı. Salıncağı da kurduk.
He?
En zayıf olduğum için arada kaynıyor.
Canavar. Demin aşağıdayız da. Aklıma gelmedi. Bu dış kapıyı yapayım ya.
Sonra yapar. Şimdi yapma onu ya.
Yarın yarın.
Sonra.
Ben şey demiyorum.
Kenarlara sıva yaptı ya.
Ben boydan büyük.
Kapı geliyor sıvaya.
Güneş.
Şu kadarcık yer Tamam mı?
Güzel mi böyle?
Bir de
Güneş. Güzel mi böyle? Beğendin mi?
Bir canavarlayıp bakayım bunu yapayım ya.
Beğendin mi?
Oturtayım bir canım ya.
Dey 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 a dey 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 de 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 de. Hadi gençler bir. Gençler hadi gençler bir, iki, üç.
Hadi oynayın, oynayın, hadi, hadi, hadi oynayın. Hadi, hadi Güneş, hadi, hadi, hadi. Hadi.
Day nay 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 nay. Berat yavaş düşersin öyle.
Aşağı otur. Sakın öyle yukarılara çıkmak.
Hadi parmakla ışıltın bakalım hadi. Dananay dananay nay dananay dananay nay nay dananay. Nay. Hadi Güneş, hadi Güneş.
Güneş'e yeni bir şey öğreteceğim bundan sonra.
Ne o?
Güneş'e bir şeyler öğreteceğim.
Neymiş? He.
Amcasını nasıl susturacağını öğreteceğim.
<laughs> Ben kaçıyorum şöyle kere. Olay bana döndü. Olay bana döndü, yale bana kaldı. Çok geliyor değil mi sesim? Çok bağırıyorsun değil mi?
Ya Güneş'in Allah için ben sesini duymuyorum ki.
Yavaş sen yavaş.
Allah haklısın.
Ben ne gece 12'de ne sabah 9'da.
Doğru söylüyor.
Ne gündüz ben Güneş'in sesini hiç duymuyorum.
<laughs> Doğru söylüyor vallahi, adam ne dese haklı dedim yani.
Ama Mustafa abi hep diyorum ki Arif kız sesini. Kız sesini.
Bozuk kumanda bozuk.
Satranç öğretin.
Murat abi, işte Murat abi diyorum, Mustafa abi elektrikten anlıyorsun. Sigorta bozuk, değiştir madem sigortayı da. Düzelsin yani.
Satranç öğretin bana satranç.
Şimdi ben de diyeceğim desene Ayten abla da senin gibi olur.
Ya ya ya.
Güneş diyor bu kız bak senin yüzünden <laughs> bak. Hep senin yüzünden bak. Hep senin yüzünden.
Güneşi oynatacağım derken çenesi
Al işte bunların.